Tamamen yaşanmış bir hikayeden uyarlanan bir oyun. Sadece bir kurgunun parçası olarak adlandırılmaması için bunu Reddit'e koymak istemedim. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. İyi bir hikaye anlatıcısı değilim. Beni maruz görün. Yazın ortasıydı. Ailem o hafta sonu bir iş gezisi nedeniyle gitmişti. Bu da hafta sonu tek başıma olduğum anlamına geliyordu. Ayrıca uyku düzenim berbat bir durumdaydı. Günün hemen her saatinde uyanıp uyuyabilirdim. Kalkmak için saat 8 net evening ya akşam olmuş diyor ya, akşama kadar yatmışım diyor. Kalkmak için space'e başlasın. Hop. Şurada annemizle konuşmamız.
Ne zaman dönecek?
Hayır, bu biziz, böyle olmaz. Ne zaman döneceksiniz?
Babam ve ben pazartesi döneceğiz tatlım. Bunu sana dün söylememiş miydim? Kendine iyi bak tatlım, zamanında uyu.
Mason ve Jason bu gece davet edebilir miyim? Ev ödevleri için.
Tabii ki yapabilirsin. Bir şeye ihtiyacın olursa beni ara. Kapıyı açmadan önce üzerinde ne olduğunu kontrol ettiğinizden emin olun. Panjurları kontrol edin. Kendine iyi bak tatlım.
Tamam anne.
Babam ve ben pazar akşamı dönebiliriz.
Neden bu kadar paranoyak davranıyorsun anne? Sanırım biraz kestireceğim. Muhtemelen pizza sipariş edeceğim diyor. Ailemiz bir tatile gitmiş ve pazar gün döneceklermiş. Burada da Mason Oliver diye birisiyle konuşmamız var. Yo yo, yarın Jessica'ya geliyor musun? Evet, Josh'un geldiğini de duydum. Sorun ne? Onu dün görmeyecek miydin? O gelmedi. Sanki onun için önemli değilmişim gibi. Sen önemlisin. Kendinizi ışık hızıyla çarpmadığınız sürece o zaman enerjiksiniz sanırım falan filan, sanırım gayet. Kimya nasıl? Evet güzel. Haha aynen falan filan. Ailemiz yok. Arkadaşlarımızla da galiba plan yapmışız gibi bir şeyler var. Evde tek başımızdayız. Annemizden bir mesaj geldi. Hiçbir şey sipariş etmenize gerek yok. Bu sabah sana lazanya yaptım bile, buzdolabını kontrol et. Ha, böyle şeyleri kontrol edebiliyorum dışarıyı. Şuradan biz lazanyamızı alalım. Bu yemek soğuk diyor. Bunu bir yıkayam. <laughs> Fırın nerede? Fırında sallayayım. Evet, yemek ısınıyor. Da bir kapı sesi duydum sanki. Niye böyle bir havalandırma sesi var oğlum? Biz ne biçim bir evdeyiz lan? Daha pişmedi mi yemek? Tamam. Şuradan geç. Artık yemeğim şey sıcak. Masaya bırak. Televizyon izlerken yiyeceğim diyor. Televizyon nerede? Şu. Şura bırak. <laughs> Şuraya bırak. Ha, direkt tıklamam gerekiyormuş. Göm. Bir dakika oğlum. Bunu. Oğlum. Ya. Hay ananı s**eyim. Ya. Televizyon aç. Oğlum ne güzel yiyor lan. Ben bu oyunun şeysini oynadım. Iron Barakuk bilmem nesini oynadım. Orada da bu. Onun s**eyim. Lan! Nereye gidiyorsun lan? Oğlum kapıyı çalmadan ne geliyorsunuz? Oğlum bu niye yürümüyor benim adam ya? Nereye gittin lan?
Neden ailemin odasına gittiğimi sormayın. Çünkü neden gittiğimi ben de bilmiyorum.
Benim odaya mı girdin la? Şşş. Yo. Bir anlık atraksiyonla şey yaptım ama bunu yemeden tabii ki tetiklenmeyecek şey. Hah. Doymuş hissediyorum, artık yatmaya gideceğim diyor.
Oo, arka kapı açık. Bir mesaj geldi.
Bunu iptal etmek zorundayız dostum, bir şey çıktı ama yarın Jessica'ya gelmelisin.
Ha, bize bir arkadaşımız gelecekmişmiş, sonra da iptal etmişmiş. Kapat. Neyse. Şu ne?
Odaklanamıyordum çünkü aşağı kattaki televizyon sesi çok gürültülüydü.
Ananı s**eceğim ya. Aşağıda diyor televizyonun şeysinden odaklanamıyorum. Şu televizyonun şeysi kapat diyor. Şu kapıyı da kapatalım da. Çok gıcık ses geliyor. Kapan ya. Oh. Şu tabağı elime almak istiyorum. Eğer adam karşıma bir anda çıkarsa kafasına fırlatırım. I remember, ödevlerimi yapmayı hatırladım diyor. Ödevlerimi yapacağım diyor. Tamam. Ödevlerimi yaptım.
Gece saat 12:38 olmuştu.
Kendimi çok garip hissediyordum.
Birkaç saat
Ödevi hakkında çalıştım.
Şimdi kalkıp yapma zamanıydı.
Artık uyku vakti. Arkamı dönüyorum ve arkamda bir anda birisini göreceğim galiba. Ay, görmedim. Kimse de yok.
Çok geç kalmayın çocuklar, bu sefer Bay Paul'dan şey almayayım diyor.
Uyumam lazım. Ertesi gün arkadaşlarımla buluşacağım.
Ah, çok susadım. Kalkıp su içmem lazım.
Mutfağa inip su almalıyım. Ve aksiyon dolu bir müzik başlıyor. Birisi bizi mi kovalayacak yoksa? Kim varsa çabuk çıksın ortaya. Ha tamam. Gereksiz aksiyon yaratmama gerek yok ama etraf da çok korkunç ya. Buranın ışığı dolapta yok mu su? Devir. Oh. Oh. Tamam yeter değil mi? Neyse ben bunu yanıma götüreyim. Çok korkunç bir müzik başladı.
Muhtemelen buzdolabının kapağını kapatmalıydım.
Nerede refrigeratör? Niye evin her yerinde kapı var? Hangi kapıyı kapatmam gerekiyor? Her kapı kapalı zaten. Başka bir kapı daha mı var etrafta? Ya kendi evimin önünde niye yürüyemiyorum? Evin içi çok karanlık. Bir şey görünmüyor. Çok korkunç gözüküyor. Elektrikle mi gidik? Ne oldu lan? Ne oldu? Kayıp mı ettim ben? Ne oldu? Nasıl bitti? Böyle bitti mi oyun? Burada ses yükseliyor. Büyük ihtimal buralarda bir şey olacak ya. Ne oluyor? Yatağımıza geri dönüp yatacağız herhalde. Tabi yatağımıza biri bizi basmazsa. Bir mesaj geldi annemden. Miles, who's that at the door? Kapıdaki ne? Onun sikeyim. Affedersiniz. Kapıdaki ne? Ne yapmam gerekiyor? Lazanya kutusunu da aşağıda bıraktım. Oğlum aşağıya inersen bu bana şapalığı bir gor. Şşş, ses çıkarma. Annemden bir daha mesaj geldi.
Paolo gönderdi. Camdan korkunç birisi varmış. Polis arıyoruz. Tüm kapıları kilitle. Kapıda eğer birisi varsa kimseye sakın cevap verme.
Ya dayı ne yapıyorsun a**ına ya? Kapıyı açarsan bu beni siker. Ben yukarı çıkayım ya. Dolaba gire mi? Girebiliyoruz mu dolaba? Giremiyoruz. Ana! Biri geliyor. Siktir. Ne yapmam lazım? Saklan saklan. Cevap verme.
Beni duyuyor musun? Paula kapıda. Her şey iyi anneciğim. Her şey için özür dilerim.
İyi her şey. Paula kapıda, kapıya git diyor. Paula'yı gördük de. Ananı s**eyim. Galiba çömelmem gerekiyordu. İşte o kapının önündeki dayı burada camı kırıp içeri girdi. Şimdi zil çalıyor. Annem diyecek ki git zile bak evladım. Şey geldi. Vazgeçtim, aşağıya doğru değil. Çömelmek de dolmuyor. Ama yatağımın altına tekrar ben girerim abi. Haydi görüşürüz. Buradan çıkmam. Hah. Polis geldi diye de hemen çıkmayayım ya. Katil ne oldu? Hayatta kaldık diyor. O Allah ya Paula. Neler çektim biliyor musun sen içeride? Ekranda çıkan bu video çok daha eğlenceli. Abone olmayı unutma.